Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün kardeşim Akın'la birlikteyiz. Ee, bugün sizlerle birlikte dört renk challenge oynayacağız.
Evet.
Ee, böyle görseller vereceğiz. Bu görselleri dört rengimizle gözü kapalı yapacağız. Çok zor ama dört renk.
Evet.
Ee, o zaman hazırsak başlayalım. Birinci görselimiz tuzluk. İçine tuzu bile çizeceğiz bu arada şöyle. Tuzluk. Şöyle. Güzel bir tuzluk. İlk görselimiz bu. Şimdi gözü kapalı renk seçelim.
Evet. Merhaba arkadaşlar.
Mor geldi. Sen niye biraz sessiz konuşuyorsun?
Bilmem arkadaşlar.
Mor geldi. Sesli sesli.
Tamam.
Arkadaşlar rengarenk renk geldi. Komple. Aslında Akın bunu boyayabilir sadece. Akın sen başka renk seçmiyorsun. Şaka yaptım şaka. Ee, şimdi şuradan.
Bu ne?
Ee, o zaman ben de sıradakini seçeyim. Sarı. Arkadaşlar gel, gel, sadece beyaz lazım bize aslında.
Yeşil.
Çünkü beyaz bir görsel.
Ama aldığınız beyaz için evet.
Neyse. Yani en çok benzeten bence olsun.
Ben de yeşil.
Rengi önemli değil.
Evet. Ne de yeşil.
Arkadaşlar üç renk olsa
Niye?
dört çok fazla, üç olsun.
Tamam. Evet. Bu da sonuncu.
Kırmızı arkadaşlar. Kırmızı var.
Turuncu.
Evet, ona da turuncu çıkmış.
Günaydın.
O zaman arkadaşlar hazırsak çizip geliyoruz.
Şimdi
Evet arkadaşlar biz bitirdik. İlk önce benimkini gösteriyorum. Bu benimki. Hemen karşılaştıralım.
ben
Şimdi de Akın'ınkini karşılaştıralım. Arkadaşlar benimki daha çok benzedi diyorum ben. Akın sen?
ben bence de.
Evet bence de benimki daha benzedi. Ama buna arkadaşlar karar versin. Size tercih ediyoruz.
Evet.
Şimdi ikinci resimdeyiz. İkinci resim için renklerimizi hemen seçelim.
Arkadaşlar en sonunda bir şey diyeceğiz.
Evet. Buyurun arkadaşlar, bakın turuncu var.
Ben dedim
Arkadaşlar kahverengi geldi. Çok kötü. Of.
kırmızı.
Neyse.
Bu. Oh, mavi geldi. Arkadaşlar turuncu ve mavi çok kötü. Ay çok güzel ama kahverengi gibi.
Arkadaşlar bir daha mor geldi?
Arkadaşlar çok kötü olacak. Bir tane kapalı moru var arkada. Bir tane açık. Ama Akın belki kullanabilirsin. Açık bir kapalı bir açık.
Tamam istiyorum.
Neyse o zaman ikinci görselimi gösteriyorum. Asaf'ın bir moru.
Ya. Ama mavi sanki daha çok benziyor.
Yo, burada maviye benziyor da biz renge bakmıyoruz ki, şekle bakıyoruz.
Evet.
Evet, o zaman bunu hemen çizip geliyoruz. Hem benimki de kapalı mavi yani. Hem bu fil de var arkadaşlar.
Belki bu.
Bunu da çizeceğiz. Güneşi şuradaki yazıyı da
Hayır, fili çizmeyelim bence.
çizeceğiz. Hadi bakalım.
Ben çizmem.
Başlayalım. Evet arkadaşlar, benim bu renklerimle Akın'ın da <laughs> şu renklerle iki tane moru var. Evet. Ee, ben şunu yaptım. Dur. Şöyle resmini de göstereyim. Bu gerçeği, bu da benimki. Bu Akın'ınki, bu da gerçeği.
Böyle. Ben böyle çizdim.
Size kararı bırakıyoruz. Ee, şimdi tekrar gözümüzü kapatalım.
Ancak.
Yeşil,
Hmm, mavi.
mavi, açık mavi. Onunki kapalıydı arkadaşlar. Bu kapalı mavi.
Rengarenk. Rengarenk bu ya.
Mor. Bu üç renk.
Ben de var. Bu tutun kalem.
Bu sayılmaz. Kurşun kalem sayılmıyor.
Ha, turuncu.
Turuncu. Akın'ın da şu üç renk.
Bence ben de.
Şimdi sırada çizeceğimiz telefon.
Telefon.
Arkadaşlar pembe kılıfını da çizeceğiz.
Ben
Ar Ama arkasını çizelim ya. Önünü değil. Arkayı çiziyoruz arkadaşlar.
bir şey yapacağım bu yana bence sığmaz.
Burayı.
Ben arkasını yapacağım.
Tamam. O zaman buraya yapıp geliyoruz. Ama bakın arkadaşlar, yapıp geliyoruz. Arkadaşlar benimki bitiyor. Morla boyayıp geliyor. Yani bitiyorum. Bitiriyorum. Size geliyorum. Arkadaşlar bitirdik. İşte kılıfı.
Klibini.
Gerçeği böyle. Benimki böyle.
Belki.
Gerçeği böyle. Akın'ınki böyle. Evet arkadaşlar.
Bence arkada.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sonunda bir şey söyleyecektik Akın, söyle.
Üstümüzü zaten hallettik, değil mi?
Ee, arkadaşlar onu söylemeyeceğiz. Ne diyorsun?
Evet.
Arkadaşlar eğer bir milyon like atarsak size e, büyük bir sürprizimiz olacak. Ve bugün bu videomuz sonlandıralım. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bileceğimizi birazdan öğrenelim.
Abone olmayı, like atmayı ve yorumlara Feyza'nınkiler mi yoksa Akın'ınkiler mi daha güzel söylemeyi unutmayın.
Hem Hem de hani bir cevapla hangi zarar seviyorsanız onu yapmayı unutmayın.
Mini Girafe'da en sevdiğiniz karakteri yazın.
Evet, görüşürüz.
Görüşürüz.